Evet, biteceğini düşündüm ama bitmeyen aile dizisine geldik. Aile dizisinde Aslan'ın yaşadığı en büyük çıkmazlardan bir tanesi de Devin ve annesinin anlaşmaması. Şimdi zaten bu Aslan'ın kendisine dert olarak yeter de artar bile. Hatta bu anlaşmazlıktan kaynaklı Aslan yavaş yavaş onlara karşı sertleşecek. Ama asıl patlama yapacağı, sertleşeceği nokta ailesini İlyas'tan koruma olacak. Çünkü İlyas'la, İlyas'la büyük bir ihtimal büyük bir çatışmanın içerisine girecekler. İlerleyen bir iki bölüm sonra bunu göreceğiz. Çünkü İlyas açık açık oğlunun intikamını istiyor. Bundan dolayı da rahat durmayacak. Ki İlyas'ın Aslan'ın kendisinde böylesi bir etki yaratacağını bildiği için kendisine üstün sağlamak anlamında daha da sertleşecek. Yani İlyas'ın kendisi de olabildiğince sertleşmeye çalışacak. Aslan da bunun farkında. Sezon finaline doğru giderken Aslan'ın sert kararlar vereceği veya zıvanadan çıkacağı sahneleri izleyeceğiz ama her dizi klasiğidir, mutlaka meraklandıracak bir sezon finali yaparlar ki bunun için fazla kafa yormaya da gerek yok. Tahmin de bellidir, basit. Aileden birisi mutlaka ölecek. Aileden birisi zarar görecek ve ilerleyen bölümlerde sezon finaline doğru bunu göreceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Abone olmayı ve yorum beğeni yapmayı unutmayın. Aslında bu söylediklerim için siz ne düşünürsünüz? Bu benim bir tahminim olacak. Sezon finaline doğru aile dizisinde böylesi bir durum yaşanacağını. Bakalım.